Niye taktın o adamı peşime? Beni korkutup malları geri almak mı istiyordun?
Gırtlağını sıksam alırdım zaten.
Sen çok tehlikeli bir adamsın.
Gelin dizisinin bu bölümünde artık hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hikaye, izleyiciyi yalnızca olayların içine çekmekle kalmıyor, aynı zamanda karakterlerin zihinlerine, korkularına, vicdanlarına ve sinsice kurulan planlarına da sürüklüyor. Bu noktadan sonra diziyi izlemek sadece sahneleri takip etmek değil, her bakışı, her suskunluğu ve her kelimeyi analiz etmeyi gerektiriyor. Çünkü Gelin artık basit bir aile dramı olmaktan çıkmış, çok katmanlı bir psikolojik ve stratejik savaşa dönüşmüş durumda. Bu savaşın tam merkezinde ise Sinem yer alıyor. Sinem, sessizliğiyle güçlü, çaresizliğiyle tehlikeli bir karaktere dönüşüyor. Onun verdiği kararlar yalnızca kendi hayatını değil, Metin'i, Cihan'ı ve tüm aileyi doğrudan etkiliyor. Mukadder'in ilaçları Sinem'in vermesini istemesi yüzeyde masum bir ricaymış gibi duruyor. Ancak bu isteğin arkasında yatan gerçek niyet dizinin karanlık damarını oluşturuyor. Mukadder ustaca kurguladığı bu planla hem sorumluluğu Sinem'in omuzlarına yıkıyor hem de olası bir krizde kendini temize çıkarmayı hedefliyor. İşte burada izleyici için kritik bir eşik oluşuyor. Çünkü Sinem bu noktada sadece bir karakter değil, vicdanla korku arasında sıkışmış bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Onun her adımı izleyicide empati duygusunu tetiklerken aynı zamanda büyük bir gerilim yaratıyor. Sinem'in yalnızlığı ekranın dışına taşan bir ağırlık hissi yaratıyor. Çünkü o artık sadece Mukadder'in değil, kaderin de hedefinde. Mukadder ise dizinin en tehlikeli karakterlerinden biri olarak konumlanıyor. Onun sinsiliği bağırarak değil, fısıldayarak ilerliyor. Her planı sessiz, her hamlesi ustaca. Sinem'i hedef alması tesadüf değil çünkü Sinem hem masum hem de suçlanmaya en uygun kişi. Mukadder, Metin'in algısını manipüle ederken izleyiciye şunu gösteriyor: Gerçek kötülük çoğu zaman bağırmaz, sakin kalır. Metin cephesinde ise büyük bir karmaşa yaşanıyor. Metin hem duygusal hem de zihinsel olarak bir kuşatma altında. Kime güveneceğini, kimin sözlerinin gerçek olduğunu ayırt edemez hale geliyor. İşte bu noktada Mukadder'in planı kusursuz işliyor. Çünkü şüphe bir kez yerleşti mi, gerçek bile sorgulanır hale gelir. Bu karmaşanın tam ortasında Engin sahneye çıkıyor. İlk baktığında kontrolünü kaybetmiş, aşkın esiri olmuş dengesiz bir adam gibi görünen Engin, aslında dizinin en stratejik hamlelerini yapan karakterlerden biri. Onun Cihan'a karşı kullandığı sert dil, ağır hakaretler ve düşmanlık hissi, bilinçli olarak yanıltmak için kurgulanmış bir perde. Çünkü Engin'in asıl gücü görünmeyen yerde oynadığı oyunda saklı.
Sıla'nın Engin üzerindeki etkisi ise dizinin psikolojik derinliğini artırıyor. Sıla, sürekli kışkırtan, yönlendiren ve manipüle eden bir figür olarak Engin'i adım adım Cihan'ın karşısına itiyor. Ancak bu çatışma yüzeyde bir düşmanlık gibi dursa da arka planda çok daha büyük bir planın parçası. İzleyici her sahnede şu soruyu sormaya başlıyor. Engin gerçekten kontrolünü mü kaybetti yoksa herkese oynuyor mu? Cihan ise bu büyük oyunun merkezinde duran fakat taşların gerçek yerini en son fark eden karakterlerden biri. O, mantığı ve duyguları arasında sıkışmış bir lider figürü. Engin'in davranışları karşısında yaşadığı şaşkınlık izleyiciye de birebir geçiyor. Çünkü Cihan bir yandan dost bildiği Engin'in sert tavırlarıyla sarsılırken diğer yandan etrafındaki herkesin maskesini düşürmeye çalışıyor. Ve sonra o an geliyor. Engin elinde bir telefon ve bir USB belgesiyle Cihan'ın karşısına çıktığında dizideki tüm dengeler alt üst oluyor. Bu USB sadece bir belge değil, geçmişin, ihanetin ve saklanan gerçeklerin somut bir kanıtı. İçindeki görüntüler Sefer'in başına gelenleri, Sıla'nın gerçek yüzünü, Metin'in karanlık tarafını ve Mukadder'in sinsice ördüğü ağı gözler önüne seriyor. Hatta Esma gerçeğinin bile bu USB'de yer alması izleyici için büyük bir şok etkisi yaratıyor. Bu sahne dizinin kırılma anlarından biri. Çünkü Cihan ilk kez tüm parçaları aynı anda görmek zorunda kalıyor. Artık kaçacak yer yok. Gerçekler tek tek değil, toplu halde Cihan'ın önüne düşüyor ve izleyici onun yaşadığı içsel çatışmayı adeta iliklerine kadar hissediyor. Cihan'ın bakışları değişiyor. Şaşkınlık, öfke, hayal kırıklığı ve hesaplaşma aynı anda yüzüne yansıyor. Bu noktadan sonra dizide hiçbir ilişki eskisi gibi kalmıyor. Aile içindeki güç dengeleri yeniden şekilleniyor. Güven kavramı sorgulanıyor, ihanetler daha görünür hale geliyor. Engin'in bugüne kadar yaptığı tüm hamlelerin aslında Cihan'ı korumaya yönelik olduğu yavaş yavaş anlaşılıyor. Bu da izleyicinin bakış açısını tamamen değiştiriyor. Dün düşman gibi görünen biri bugün en büyük müttefik olabiliyor. Mukadder'in planları ise çözülmeye başlasa bile hala tehlikeli. Çünkü o kaybettiğini belli etmeyen bir karakter. Sinem üzerindeki baskısı artıyor, Metin'in zihnini karıştırmaya devam ediyor. Sinem'in vicdanıyla verdiği mücadele bu noktada daha da ağırlaşıyor. O artık sadece doğruyu yapmakla değil, hayatta kalmakla da mücadele ediyor. Dizinin bu aşamasında izleyici artık pasif bir gözlemci değil, her sahnede ipuçlar arıyor. Karakterlerin söylediklerinden çok söylemediklerine odaklanıyor. Her suskunluk bir anlam taşıyor. Her bakış yeni bir sırrın habercisi oluyor. Gelin dizisi izleyicisini adeta bir dedektife dönüştürüyor. Gelecek bölümlere dair beklenti ise giderek yükseliyor. Engin'in ortaya çıkardığı bilgiler sadece Cihan için değil, tüm aile için yeni bir dönemin başlangıcı anlamına geliyor. Kimlerin maskesi düşecek, kimler son ana hatalarını saklayabilecek, izleyici bunu büyük bir merakla bekliyor.
Sonuç olarak Gelin bu bölümüyle sadece bir dizi olmadığını bir kez daha kanıtlıyor. Bu hikaye vicdan, ihanet, güç, sevgi ve strateji üzerine kurulmuş büyük bir satranç oyunu. Her hamle yeni bir çatışmayı, her sır yeni bir kırılmayı beraberinde getiriyor. İzleyici ise bu oyunun her anında tetikte, her saniyesinde merak içinde kalıyor. Ve tam da bu yüzden Gelin izleyicisini ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Çünkü burada anlatılan sadece bir hikaye değil, insan doğasının en karanlık ve en gerçek yüzü.